Cam terastan çıktık ve yaklaşık 25-30 dakikada Mıhlı Şelalesi'ne geldik.
Evet.
Yine toprak bir yol ama çok fazla uzun değil bu sefer.
Evet, 2 kilometre kadar bir toprak yoldan geldik.
Evet.
Ama bence terasa giden yoldan biraz daha kötü diyebilirim bu yol.
Giriş ücretlerini söyleyelim size.
Kişi başı 15 lira.
Evet.
Aynı zamanda 9 yaş, 8-9 yaş üzeri çocuklara da ücret alıyorlar ve öğrenci yok.
Evet.
Standart bir ücret fiyatı var. Ama gelip görülmesi gereken yerler arasında bir yer yine diyebiliriz burası için.
Evet. Suyun soğuk olduğu söyleniyor. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz.
Evet, bakalım nasıl aşağısı.
Haydi.
Biraz serinleyelim.
Serinleyelim. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi arkamızda bir şelale sesi duyuyorsunuz. Şelale tam gözükmese de bir havuzu gözüküyor diyebilirim. Gerçekten çok keyifli bir yer. Zeytin ağaçlarının içerisinden böyle aşağıya doğru iniyorsunuz. Buraya geldiğinizde sadece tabii ki yüzmüyorsunuz. Aşağıda mesire alanı da var. Aynı zamanda masa kiralayabiliyorsunuz. Buraya çevreden gelenler aslında genellikle masa kiralayıp gününü geçiriyorlar. Hem yüzüyorlar hem pikniklerini yapıyorlar. Şu andaki güncel fiyatı 100 lira masa başı. Giriş ücretini de söyledik. Kişi başı 15 lira. Bu arada buralara yolunuz düşerse dediğimiz gibi biz yüzmek için geldik. Yanımızda mayolarımız vardı. Siz de muhakkak yanınıza mayolarınızı getirin. Soğuk demeyin, serinleyin ve bu güzel suyun tadını çıkarın kesinlikle. Buraya geldiniz. Yanınızda yiyecek içecek bir şeyiniz yok. Aç mı kalacaksınız? Hayır. Burada aynı zamanda restoran hizmeti var. Arkamızda gördüğünüz alanda canlı alabalıklar var. Ayrıca ızgaralar var tabii ki. Sakın yanımızda bir şey yok aç kalırız diye de düşünmeyin. Burada hem yiyecek içecek hem de restoran servisi veren bir mekan var arkamızda gördüğünüz gibi. Hem bu masaları kiralayabiliyorsunuz hem oradan yemek yiyebiliyorsunuz isterseniz.
Eğer ki yanınızda mangal yapmak için malzemeniz varsa ayrıca arkamızda gördüğünüz alanda da kendin pişir kendin ye mangal yerleri yapılmış. Yani kendiniz mangalınızı getiremiyorsunuz ama mangallık malzemenizi getirip burada pişirebiliyorsunuz.
Evet, şu anda Mıhlı Şelalesi'ndeyiz. Suya girdik, çok soğuk. İnanılmaz bir soğuk var. Yani suya girince alışmıyorsunuz. Kesinlikle deniz gibi değil. Ama çok berrak bir su, çok temiz bir su. Erken saatlerde gelirseniz biraz iyi olur. Çünkü çok kalabalık var. Yani kalabalıktan biraz rahatsız olabilirsiniz ki bugün pazar, hafta içi gelirseniz de olabilir. Ama en güzeli de bu güzel soğuk sulara girmek. Biz biraz daha gireceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kaz Dağları'nda oksijeni bol bol içimize çektik. <laughs> Soğuk sularına da girdik.
<laughs> Evet, biraz önce videoda söylediğimiz gibi asla alışmıyorsunuz suyun sıcaklığına. <laughs> Çünkü gerçekten çok soğuk.
<laughs>
Ama tabii ki çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kaynak bir su, doğal bir su.
Aynen öyle.
Soğuğun da eminim faydası vardır vücudumuza sıcağın olduğu kadar. Biz çok keyif aldık, çok güzeldi. Umarım siz de izlerken bizim kadar keyif almışsınızdır.
Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. Umarım kanalımıza abone olursunuz.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizden desteklerinizi esirgemeyin. Ne yapıyoruz? Beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda zil butonuna tıklayıp bildirimlerimizi açmayı unutmuyoruz. Neden? Çünkü bir sonraki videomuzdan haberdar olmalısınız.
Kendinize o zaman çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.